Ve münafıktaki bozuk konuşma. Münafıktaki bozuk konuşma ve bozuk yüz ifadesi, bozuk bakışlar Kur'an'da peygamberimize bildirilen bir husus. Sen onları biz istersek bozuk konuşmalarından ve yüzündeki ifadeden anlarsın diyor. İşte bakış derken o yüzündeki o nursuzluk, pislik, itlik ve çakallık. Yüzündeki o bozma konuşması çok mevzuldür münafığın. Bir kere çok yalancıdır. Alenen ve haysiyetsizce yalan söyler. Demagojiye çok açıktır münafık. Lafı evirir çevirir. Yani Kur'an'dan sanasınız diye diyor ya ayette de. Dilini eğip büker. Yani cümleleri bozmada, mantığı bozmada şeytani bir maharete sahiptir. Bak dillerini eğip bükerler diyor. Mesela senin söylediğin doğru bir cümleyi eğip büküp çok acayip bir hale getirebilir münafık. Sen ona gönlünü alacak güzel bir söz söylesen, münafık onu bambaşka şekilde çevirebilir. Bozar, yani bozuk konuşma vardır. Sivri dillerle sizi incitmeye çalışırlar diyor Allah ayette. Bak dilinin sivriliği, yani sivri nedir? Değil mi? Yıkıcı, yırtıcı bir şey için söylenir. Ya buna gayret ediyor münafık. Yani bunun için uğraşıyor. Yani dili müminde hayır içindir. Münafıkta şer içindir. Pislik içindir. Ama mümine yapılan her şey hayırdır. Münafığın kendine hayır zannettiği her şey de ona şerdir. Yani ne yapsa onun aleyhine olur. Bak dillerini eğip bükerler. Lafı değiştirmede şeytani bir maharetten bahsediyor Kur'an. Sözü değiştirmede. Mesela Müslüman normal makul bir şeyi ona anlattığında münafığa veya bir hatasını, bir eksiğini anlattığında münafık onu akıl almaz çarpıtır. Akıl almaz değiştirir. Yani kelimenin başına son alır, sonra başa alır. Bambaşka, ona da biraz yalan da ekler veya çok fazla yalan ekler ve bambaşka hale getirir. İşte dilini eğip bükmeden kasıt budur. Kur'an'ın hükmünü de değiştirmeye kalkar. Ve içindeki kin ve öfke, şeytani öfke gitmez münafıkta. Ama fırsat kollar. Yani uygun bir fırsat. Onun için o fırsat kollamada müminin uyanık olmasını sağlıyor. Güçlü olmasını sağlar. Yoksa müthiş bir meskenet ve ilgisizlik bazı Müslümanları sarabilir. Münafık çok keskin dikkate vesile olur. Müslümanın tedbirci olmasına vesile olur. Tedbirli olmasına vesile olur. Şuurunu açmasına vesile olur. Sevabının çok artmasına vesile olur münafık, müminin.
Daha önce söylemiş. Mesela bir alacaksa 1000 alır sevap. Bir alacaksa milyon alır. Münafığın olduğu ortam bereket gelir mümine. Münafık vesilesi. Münafık vesilesiyle mesela zenginlik gelir müminlere. Güç gelir. Çünkü münafığa ızdırap verir zenginlik. Acı verdiği için Allah mümine zenginlik verir. Sırf münafığın canını yakmak için. Münafığın canını yakmak için mümine sağlık, sıhhat verir.
İnşallah.
Münafık çünkü ölümden çok korkar. Kur'an ayetlerinde bu çok açık şekilde belirtiliyor. Hep o ölümden korktukları için yaptıkları yalanlar, sahtekarlıklar, oyunlar hep ondan kaynaklanır.